Ya Ali'm, şu benim şiir işi ne oldu lan?
Heh. Abi vallahi zamanım olmadı. Ama halledeceğim, merak etme sen.
Ya bak ne olursun Halim, hayat memat meselesi ya. Bak bu akşama kadar bu işi çözmen lazım. Kurban olayım ya.
Tamam tamam.
Cemal!
Lan Birgül, ne işin var kız senin burada?
Birgül abla. Eğer tazminatın için geldiysen ödeyeceğiz, merak etme, panik yapma.
Yok Ali. Benim tazminat neyini istemiyorum. Beni konağa geri alın. Sen Refika Hanım'la bir konuş ha. Senin sözünü dinler. Kurban oldum, odasını aldım.
Ablacığım sen öyle bir şey yaptın ki. Yani savunulacak hiçbir tarafın yok ki.
He. Eşeklik ettim ben. Ne desen haklısın. Ben bir sene maaş almayayım. He, olur mu?
Olmaz. Pis iftiracı. Ulan senin o boş boğazın, o koca çenen yüzünden benim yuvam dağılıyordu lan. Al tazminatını, kur düzenine otur aşağı. Vallahi bak benim kafamı kızdırma, o tazminatı da verdirmem sana. Ama neyse, hadi insanlık bizde kalsın.
Abi tamam abartma ya, abartma.
Son sözüm bu mu Cemal?
Yok değil. Sen bir daha o konağı rüyanda görürsün. Aha da son sözüm bu.
Beni affetmiyor musun ha? He? O zaman yakacağım kendimi. Vebalim senin boynundadır Cemal.
Kız ne yapıyorsun sen? Benzin mi o? Bırak şunu.
Birgül abla ne yapıyorsun, saçmalama bırak. Birgül abla dur.
Yaklaşmayın.
Ya ne yapıyorsun?
Kız dur.
Ya yapma.
Yaklaşma, yakarım kendime. Yaklaşma.
Lan manyadın mı sen Birgül? Ver şu çakmağı bana.
Yakarım, yaklaşma.
Ya Birgül abla yapma. Bırak.
Bana başka bir çare bırakmadınız Ali. Yaklaşma.
Yaklaşmayayım öyle mi? Hadi kız madem kendini yakacaksın, vebali de benim boynuma olsun. Ben çakayım çakmağını. Ben yakayım seni. Gel, gel, gel.
Abi dur, ne yapıyorsun abi? Bırak.
Aha işte gördün mü? Yanmadı Ali.
Bunda koku yok ki. Suymuş zaten.
Ya işte böyle üçkağıtçı bu karı.
Ali. Ali. Kurban olayım Ali. Ali kurban olayım, beni bırakma Ali.
Bırak lan. Zamp gibi yapıştın. Yürü git. Vallahi polis çağırır attırırım seni buradan ha. Yürü aç şunu da. Al şu çenteni de. Yürü defol git. Bak hala duruyor. Yürü lan.
Abi vallahi çok acıdım ya. Perişan oldu kadın ya.
Ya bırak Halim ya. Sen de şu an acıyorsun ya. Aferin yani. Başkasının hayatına burnunu sokarsan olacağı budur işte. Sen otur evde işini yap ya. Sana ne başkasının özelinden. Vallahi ben hiç acımıyorum. Bırak ne hali varsa görsün. Hadi gidelim yürü.
Birgül, ne oldu kız sana? Sıçana dönmüşsün.
He, manyak bir şoför üzerime su sıçrattı bacım.
Dur kız oturma, ne yapıyorsun? Islatacaksın koltuğumu. Ne oldu? Göreşkilerle görüştün mü?
He, görüştüm. Affetmiyorlar. Gadasını aldım. Herhal ben konağa geri dönemeyeceğim gayrı.
Yapacak bir şey yok Birgül. Kendine başka iş bakacaksın artık.
Doğru. Bulurum zar bir iş.
Tazminatını alınca da kendine başka bir ev bul. Başkasının yanında sen de zorlanıyorsun diye söylüyorum. Ev ev üstüne olmuyor bacım.
He, doğru diyorsun. Olmuyor. O vakit ben gideyim de şu üstümü değiştireyim bari.